Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Umarım keyfiniz yerindedir. E, motivasyonunuzu kaybetmeden haftanın sonuna doğru ilerliyorsunuzdur. Bugün günlerden çarşamba, onun için söylüyorum. TOEFL'daki sohbet serilerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün harika bir sorumuz var. Ben harika olduğunu düşünüyorum. Sizin de hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Bugünkü konumuz tekrar e, dünkü konumuzla aynı. Agree ve disagree konusunu işleyeceğiz. Katılıyor musunuz, katılmıyor musunuz? Ee, şöyle bir bilgi var soruda. Sadece çok sadece çok para kazanan insanlar başarılıdır. Buna katılıyor musunuz, katılmıyor musunuz? Ben katılmıyorum oynayacağım. Çünkü bugün de katılmıyorum buna. Ee, sadece çok para kazanan insanlar başarılı değildir arkadaşlar. Bunun için bunu e, bu argümanı reddetmek için birkaç tane sebebim var. Bunları size tek tek anlatmak istiyorum. Açıklayarak detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. Öncelikle amacımız amacımız bu konuda devreye girer. Yani bu soru bize hayat, bizim hayata bakış açımızı bize çok net gösteriyor, yansıtıyor. Biz ne için çalışıyoruz, ne istiyoruz, ne yapmaya çalışıyoruzu çok net yansıtıyor. Başarılı mı olmak istiyoruz yoksa çok para kazanmak mı istiyoruz? Yani bu ikisi arasındaki farkları bizim gözlerimizin önüne seriyor bu soru. Ben onun için çok büyük bir önem arz ediyor. Düşünme açısından da çok büyük önem arz ediyor. Şimdi para ile başarı kovalamak diye not aldım ben. İlk seçeneğimi ben buna koydum. Para ile mi başarı kovalıyoruz biz hayatımızda yoksa başarı ile e, para mı arıyoruz? Hayatımızda biz hangi metodu kullanıyoruz? Bunların ikisi e, bir metoddur. Hayat metodudur. Biz bunlardan hangisini benimsedik, hangisini kullanıyoruz? Bence düşünülmesi gereken esas konu bu noktada devreye giriyor. Çünkü siz bir şey istiyorsunuz, başar, başarmak istiyorsunuz, parayı kullanıyorsunuz. Güzel. Bir amacınız var. Eğer bir amacınız varsa bu doğrultuda kendi e, şartlarınızı oluşturarak, imkanlarınızı da kullanarak, seferber ederek gerekirse e, bir amacınıza ulaşma doğrultusunda ilerliyorsunuz. Bu olması gereken bir şey bence. Ben buna katılıyorum. Ancak diğer taraftan başarıyı kullanarak para elde etmeye çalışan bir e, düşünce tarzı da var. Ben buna katılmıyorum açıkçası. Ama insanın amacı kesinlikle e, para olmamalı. Banka hesabında birkaç tane sayı rakamını arttırıcı şeyler insanın hayat amacı olmamalı. Hayat amacı bu kadar indirgenebilir bir şey olmamalı. Yani bu kadar indirgenemez, indirgeyemezsiniz hayat amacınızı.
Ufak birkaç banka hesabınızdaki sayı rakamları belirlememeli. Böyle bir hayat tarzını benimsemiş, benimsemişseniz e, seviye farkını çok açmışsınız, açmışsınız demektir. Çünkü millet artıya giderken siz eksiye doğru gitmeye devam edersiniz. Bu da hayatınızdan soyutlanmanızı sağlar ve sizi e, ucu önlenemez bir yere doğru götürür diye düşünüyorum. Şunu düşünelim arkadaşlar. Bir insan parayı neden kazanır? Şunları düşünün. Videoyu duraklatıp düşünebilirsiniz şunları. Bir insan parayı neden kazanır? İnsanlar para kazanmaya neden ihtiyaç duyar? Öncelikle bunları belirlememiz gerekiyor. Çünkü siz para kazanma sebebinizi henüz belirlememişseniz, yaşam amacınızı henüz saptamamışsanız veya bu konu hakkında hiçbir düşünceye sahip değilseniz o zaman yaşamanızın pek bir anlamı kalmıyor. Çünkü siz çalışıyorsunuz ancak neden para kazandığınızın bir cevabını kafanızda oluşturamıyorsanız eğer, para kazanmanızın da bir anlamı kalmıyor. Para kazanmanızı, para kazanmanız da bir ifade etmediği gibi ne kadar çok para kazandığınız da yine bir, bir ifade etmiyor bence. Bu argümanı reddetmemizdeki birinci öncel başarı kovalamaktır. Ancak imkanlarımızı kullanarak, paramızı kullanarak başarı elde etmeye çalışabiliriz. Amaçlarımız doğrultusunda başarı elde etmeye çalışabiliriz. Paramızı da kullanarak, imkanlarımızı da kullanarak. Çok e, halk tabiri olacak belki ancak kullanma çok geldiği için söylüyorum. Yani para sizi kullanmamalı arkadaşlar. Siz kendi amaçlarınız doğrultusunda imkanlarınızı kullanabilirsiniz. Paranızı da kullanabilirsiniz. Bu paranızın çokluğu sizin başarıyı hedeflediğiniz alanda daha çok sonuç, daha fazla bir sonuç almanızı sağlayabilir. Ancak diğer taraftan sizi çok yanlışa da sevk edebilir. Onun için çok e, önemli kurallarla ilerleme, önemli önemli kurallar belirleyerek ilerlemeniz lazım bu esaslarda. Mesela ben şunları düşünüyorum. İnsanlar e, zengin oldukları zaman, çok eğer parayı amaçlayan insanlar için konuşuyorum ben bunu. Çok zengin oldukları zaman, çok para kazandığınız için başarılısınız ama amacınız para. Parayı hedeflemişsiniz gözünüzde. Çok paraya sahip oldunuz, başarmışsınız. Ancak onun bir tık sonrası ne olabilir? Yani artık enleri oynuyorsunuz. Paranın e, hedeflerinizin enlerini oynuyorsunuz. Artık e, bir şeyiniz kalmamış. E, devamınız kalmamış. İleri, ileri bir düşünceniz kalmamış. Amacınız ne olabilir başka? Ben size soruyorum. Sadece bu yaşa kadar sadece parayı hedeflemişsiniz ve hedefinize de ulaşmışsınız. Peki bundan sonra ne yapabilirsiniz? Orada tıklayıp kalırsınız. Hiçbir şey yapamazsınız. İstediğiniz kadar paranız olsun. Yani istediğiniz her şeye sahip olun. Ancak siz kendi kontrolünüzü, kendi amacınızı bilmiyorsanız, belirlememişsiniz veya artık kaç yaşındaysanız o yaşınıza kadar hiç bu noktaya değinmemişseniz büyük bir depre-, depresif duruma doğru ilerlersiniz ve çok tercih edilir bir hayat yaşayacağınızı ben düşünmüyorum. Çok tercih edilir bir hayat yaşayacağınızı, çok e, idol olarak gösterilecek bir hayat yaşayacağınızı ben düşünmüyorum. Şimdi biraz bunun e, Detaylarına inmek istiyorum. Çünkü bize empoze edilen veya veyahut da bize dayatılan bir sistem var arkadaşlar. Biz bu sistemin içindeyiz. Bunu çok net görmeniz lazım. Bunları neler yapmanız gerektiğini anlamanız için bir oyunun kurallarını, oyunu görmeniz lazım. Çünkü bir sistem var arkadaşlar. Biz bu sistemin içindeyiz. Bu sistemin kurallarına göre hareket ediyoruz ve bu sistemin kurallarına uymak zorundaymışız gibi bize lanse ediliyor. Halbuki değiliz. Biz neden bu oyunun kurallarına uyalım? Bu oyun bizim oyunumuz değil. Bu kural da bizim kuralımız değil haliyle. O zaman biz kendi oyunumuzu, kendi kuralımızı kurmalıyız. E kendimiz için kurmalıyız. Bu çok büyük, büyük oyunlar peşinde öyle olacak böyle olacak değil. Kendimizle alakalı. Kendi oyunumuz bizim oyunumuzdur. Bizi ilgilendirir sadece. Başkasını ilgilendirmez. Ben neden başkasının oyununa dahil olayım? Ben kendi alanımda kendimin hoşlanacağı şekilde bir oyun tasarlarım. Onun için yaşarım. Dünyaya gelmeye de ben e, bu gözle bakıyorum açıkçası. Çok büyük oyunlarmış, büyük kurallarmış, büyük işte e, dünyayı kurtaracağız gibi düşüncelere girmek istemiyorum. Çünkü bunlar biraz e, insanı yıpratan, zorlayan, gereksiz düşünceler olduğunu düşünüyorum ben. Biz en küçükten başlayarak kendi oyunumuza, kendimize adapte etmeye çalışarak e, başarılı bir sonuç elde etmeye çalışabiliriz. Ben tamamen bu, e, bu sistem odaklı bir oluşuma, oluşumu tercih ediyorum kendi hayatımda. Çünkü hali hazırdaki sistem bizlere kendi hayatımızı yaşamamıza imkan vermiyor arkadaşlar. Bizi bir yarışın içine atmış. Bizi bir yarışta kendi rakiplerimizden ne kadar öne geçeceğimizi e, belirlemeye çalışıyoruz. Kendi hayatımızın kontrolünün elimizde olduğunu zannediyoruz. Ancak kesinlikle elimizde değil. Alakası yok. Kendi hayatımızı kendi hayatımızı kesinlikle yaşayamıyoruz arkadaşlar. Bu çok önemli. Sistemi, sistemi bir anlamamız lazım. Bize ne dayatılıyor? Bize ne verilmek istiyor? Biz neyi, biz neyi alıyoruz? Ne kadarını alıyoruz? Biz neleri yapıyoruz hayatımızda? Pekala. Şimdi şu soru için e, sadece çok para kazanan insanlar başarılıdır argümanını destekleyen veya e, kabul eden kişiler için e, bir karşı, ufak bir karşılaştırma yapabiliriz belki. Sadece çok para kazanan insanlar başarılıdır veya başarılı, sadece onlar başarılı değildir. Şimdi bunu bir irdeleyelim öncelikle. Bunun bir biraz daha detayına inelim. Sizce mesela şu bir görsel, şu bir e, şöyle bir faktör var. Para kazanan her insan başarılı mıdır? Her para kazanan insan başarılı mıdır? Buna mesela kesinlikle onay verir misiniz öncelikle? Kimi görseniz ha, para kazanan birisi var, o başarılıdır diyebilir misiniz? Veyahut da her başarılı insan çok zengin olmalı mı? Çok para kazanan insan mıdır? Her başarılı insan aynı şekilde kesinlikle bence. Yani bunda, bu şu konuda şu, şu argümanlara katılmadığım gibi devamına da katılmıyorum. Çünkü e, her başarılı insan da çok zengin değildir. Her e, paraya, çok paraya sahip olan insan da başarılı değildir. Bunlar doğru, doğru bunların e, doğru orantılı olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü e, Siz bir işte başarılı olursanız bu, iş, bu işiniz seçmiş olduğunuz, hoşlandığınız, sizin karakterinizi, içinizi yansıttığınız işler başarılı olmayabilir. Siz eğer bu işlerde başarılı olmuyorsanız diyeceğim bir şey yok. Ancak başarılı oluyorsanız e, yine para kazanmayabilirsiniz. Ya böyle bunlara yani siz ben kendi hayatımı yaşıyorum ama kesin para kazandırmalı bu iş bana derseniz böyle bir dünya yok. Böyle bir şey olamaz. Böyle hayata karşı böyle alışverişler aldım verdim sipariş usulü yaşam benimseyemezsiniz. Bu çok hayatın kendi yapısına ters düşmüş olursunuz. Eğer böyle bir düşünceye sahipseniz hayatın kendisine ters düşmüş vaziyette kalırsınız. Böyle bir dünya yok. Böyle olamaz. Sadece siz e, sevdiğiniz işi yaparsınız veya sevmediğiniz işi yaparsınız. Sevdiğiniz işi yapmanız sizin için bir artıdır. Çünkü zevk alarak yaparsınız. Sevdiğiniz işi yaptığınız para getirebilir veya getiremez. Sevdiğiniz bir işi yaptığınız zaman para getirirse bu sizin karınız olur. Rahat bir hayat yaşarsınız. Daha fazla başarı, başarıya odaklanabilirsiniz. Daha fazla lehinize çevirebilirsiniz. Ama e, diğer yandan bu para da getirmeyebilir. Bu hayatın kuralları bunlar. Para da getirmeyebilir. Bunlar sizin tercihinize, sizin hobinize, sizin karakterinize bağlı şeyler, sizin seçimlerinize bağlı şeyler. Bunların hepsi birbirinin zincirin bir halkasıdır. E, sizi de biliyor tamamen. Sizi, sizi ilgilendiren şeyler. Tamamen seçimlerinizi ilgilendiren şeyler bunlar. Başarıları elde ettikçe e, gelen paralarla kendi başarınıza başarı katabilirsiniz. Ama diğer taraftan bunlar olmaya da bilir. Bunları da benimsemek lazım. Çünkü bunların hepsi hayatın bir parçası. Bunların hepsi hayatın içinde var. O zaman biz bu, haya- bu hayatın içindekilerinin hangilerini kullanmak istiyoruz, istiyorsak onları oynamalıyız. Eğer ben şunu dersem, ben e, sevdiğim bir alanı yapmak istiyorum. Ancak bu iş para getirmiyor. Çünkü insanlar buna değer vermiyor. Değer vermiyorsa insanlar rağbet etmeyecektir. E, dolayısıyla insanlar rağbet etmediği için çok para getirmeyebilir size bu işler. Ancak siz şunu da diyebilirsiniz. Ben sevdiğim işten feragat edip, sevdiğim işi yapmayıp insanların rağbet ettiği işlere yönelmek istiyorum diyebilirsiniz. Böyle yaptığınız zaman bu iş size para getirmeyebilir. Bunun bilincinde hareket etmeniz lazım. Şunu demeniz olmaz. Ben insanların sevmediği, insanların değer vermediği işi yapıyorum. Çünkü kendim seviyorum. Ee, ancak e, nasıl olur bana para getirmesi lazım bu iş. Çünkü ben çok emek verdim diye bir düşünce olamaz. Bu hayatın hayatın kuralına aykırı bir düşünce tarzı. Bunu kesinlikle benimsiyorsanız eğer kesinlikle bu düşünceden bu düşünceden vazgeçmeniz gerekir. Çünkü yanlış bir düşünce. Hayatın kuralına aykırıdır. Hayatın kendisine aykırıdır. Şimdi en, en önemli, en son argümana geldik. Yine her zaman videolarımda değinmek istediğim gibi kendini tanımak arkadaşlar. Kendinizi tanımadan kendinizle alakalı hiçbir kuralı benimsemeyi, saptamayı yapamazsınız.
Öncelik prensibiniz kendinizi tanımak olmalı. Çünkü siz bir şey yapmak istiyorsanız, herhangi bir konuda başarılı olmak, bir sonuca ulaşmak istiyorsanız öncelikle amacınız kendinizi tanımak, kendinizi tanımak doğrultusunda ilerleyeceğiniz bir yol benimsemek olur. Ama yine kendinizi tanımaktan geçmeniz gerekiyor. Çünkü kendinizi tanıyıp kararınızı ona göre vermeniz gerekiyor. Aksi halde çok bilinçsiz bir yol çizmiş olursunuz. Bu yolun da sizi nereye götüreceği bilinmez. Rastgele bir yol seçersiniz. E, kendinizden bir yol seçmiş olmazsınız. Başkalarının yolunu seçersiniz. E, yapabilirsiniz. Ancak bilinçli bir yol seçimi olmaz bu. Sizi daha çok yanlışa götürür. En son ve en önemli vereceğimiz yanıt, destek kendinizi tanımak arkadaşlar. Çözüm veya hatta çözüm olarak da kategorilendirebiliriz. Herkesin öncelikli amacı kendini tanımak olmalı. Kendi şartlarınızı belirleyin arkadaşlar. Arkadaşlar yine hayatınıza değinebilecek, bir şeyler alabilecek bir yere değinmek istedim. Bir konuya değinmek istedim. Buna uygun da e, seçeneklerle size detaylandırarak anlatmak istedim ki e, size birkaç şey aktarabilirsem eğer başarılı bir şekilde aktarabileyim. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Farklı bir görüşünüz veyahut da bir eklemek istediğiniz bir düşünceniz varsa yorumlar kısmına kesinlikle bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.